Bünyesinde bulunduğumuz Baltalı Grup, 1991 yılında tekstilin kalbi olarak bilinen Denizli'de kuruldu. Şu anda enerjiden turizme, farklı sektörlerde kendi alanında lider birçok şirketi bünyesinde barındırıyor. Farklı alanlardaki yatırımlarıyla bölge ve ülke ekonomisine katkı sağlamaya devam ediyor. Yaklaşık 105 bin metrekaresi kapalı olmak üzere toplamda 210 bin metrekarelik bir alanda 3000'in üzerinde uzman çalışanıyla entegre ve kurumsal bir yapıda faaliyet gösteriyor. Deniz Tekstil işletmemizle pamuktan son ürüne entegre tesislerimizle ağırlıklı olarak iç ve dış giyim konusunda aktif üretim yapıyoruz. Hürsan işletmemizde ise kendi seçkin markalarımızla havlu, bornoz ve ev tekstili ürünleri üretiyoruz. Aynı zamanda dünyanın önde gelen alışveriş zincirleri içinde üretim yapıyoruz. İçinde bulunduğumuz tekstil sektörü teknolojiyi en yakından takip eden sektörlerin başında geliyor. Küresel standartları yakalamak ve rekabet avantajı elde etmek için yeni nesil üretim yaklaşımları ve kurumsal uygulamalar güçlü bir iletişim altyapısı gerektiriyor. Daha önce kullandığımız iletişim yapısı bu gereklilikleri istediğimiz yapılarda karşılayamıyordu. Fabrikalarımız farklı altyapılar üzerinde çalışıyor ve ayrı ayrı geleneksel yaklaşımlarla yönetmemiz gerekiyordu. Bu çok fazla zaman ve efor gerektiriyordu. Bu nedenle iletişim altyapımızı modernleştirme ve günümüz ihtiyaçlarına uygun bir hale getirme kararı verdik. Bu kararı verdikten sonra hızlı bir çözüm arayışına girdik. Çözüm arayışımızda en önemli kriter bulut üzerinden tek bir noktadan yönetebileceğimiz ve aynı zamanda çalışan maliyetlerimizi düşürecek bir çözüm olmasıydı. Herhangi bir sorun yaşanması durumunda hızla müdahale edebilmek de bir başka önemli kriterdi. Piyasada bulunan çeşitli çözümleri inceledik. Birçoğunun bizim ihtiyaç duyduğumuz özelliklere sahip olmadığını gördük. Sonuç olarak Zyxel'in Nebula çözümlerinin bizim tüm ihtiyaçlarımızı karşılayacak en iyi çözüm olduğuna karar verdik. Sonrasında Sky Bilişim'le iletişim ağımızı Zyxel ürünleriyle yenileme çalışmalarımızı başlattık.
Sky Bilişim olarak deneyimli ve uzman kadromuzla bilişim alanında birçok sektöre yönelik ölçeklenebilir çözümler sunuyoruz. Küçük ve orta ölçekli işletmelerin sürekli değişen bilişim ihtiyaçlarını karşılayarak her türlü çevre birimi ve yazılım çözümleri konusunda destek veriyoruz. Deniz Tekstil ve Hürsan fabrikalarında birbirinden izole farklı ağlar ve çok sayıda birbirinden farklı ağ cihazları bulunuyordu. Bu nedenle çok fazla kesintiler yaşanıyor ve yönetimi için çok fazla efor ve zaman harcanması gerekiyordu. İhtiyacımız olan yüksek hız ve kesintisizlik büyük önem taşıyordu. Öncelikle bilgi işlem, üretim ve diğer departmanlarla birlikte çalışarak ihtiyaçları tam olarak ne olduğunu ve bu ihtiyaçları en iyi şekilde hangi ürün ve çözümlerle karşılayabileceğimizi belirledik. Yakın çalışmalarımız sonucunda Deniz Tekstil ve Hürsan için hem güvenilir hem de hızlı bir ağ altyapısı oluşturmak adına Bir VLAN senaryosu oluşturduk. Yürüttüğümüz çalışmalar sonucunda tüm ağ altyapısını Zyxel cihazlarla donatarak kısa sürede kullanıma aldık. Çözümde kenar noktalarda XGS2210-28HP ve merkezi noktalarda XS3800-28 anahtarlar kullandık. Kullanılan bu ürünlerin Zyxel Nebula platformu desteği sayesinde kurulumu hızla tamamladık. Bulut üzerinden tek noktadan yönetim imkanı sunan Nebula ürün ailesi uçtan uca geniş bir ürün yelpazesi sunuyor. Nebula'nın bulut desteği sayesinde ayrıca bir sunucu veya donanım yatırımı yapılması gerek kalmıyor ve işletmelere ek bir maliyet getirmiyor.
Sky Bilişim ve Zyxel çözümleriyle hayata geçirdiğimiz bu proje sayesinde kesintisiz iletişim ve yüksek hız sağlayan bir iletişim altyapısına kavuştuk. Zyxel Nebula sayesinde farklı konumlarda bulunan fabrikalarımızı tek bir merkezden yönetebilme ve mekandan bağımsız olarak VLAN oluşturma kabiliyeti kazandık. Ayrıca yenilenen altyapımız sayesinde 10 gigabit hızlı bağlantı desteğine sahip olduk. Projenin başlangıç aşamasından tamamlanma aşamasına kadar Sky Bilişim ve Zyxel'in desteğini her zaman yanımızda hissettik. Hiçbir zorlukla karşılaşmadan ya da herhangi bir sorun yaşamadan projeyi tamamladık.